Şimdi sevgili takipçilerim, bugün sizlere ısırgan şurubu nasıl yaparız? Bunun üzerine bir çalışma yapacağız. Öncelikle ısırganları bir budak makasıyla yavaş yavaş doğrayacağız. Sonrasında bunları beş litrelik pet şişeye yavaş yavaş dolduralım. Ee, ve yaklaşık olarak bu iş için yani bir tutam bir avuç ısırgan olsa yeterli. İyice pet şişenin içerisine yerleştiriyoruz. Bunları özellikle bahçemize potasyum desteği sağlamak için çok önemli. Yani iyice dolduralım. Yani aşağı yukarı üçte biri kadar beş litrelik pet şişenin içerisine doğranmış, parçalanmış ısırganları doldursak gayet iyi olur. Bunlar tabii ki bahçemizin potasyum ihtiyacını ziyadesiyle karşılayacaktır. Ve bahçemizindeki bitkilerin yani geri dönüşümü sağlayacağız. Sonrasında bunu çeşmemizden normal musluk suyuyla da beş litrelik pet şişemiz ağzına kadar suyla dolduralım. Ve bunun içerisinde zaman içerisinde ne olacak? Bu su e, kendi tepkimesine girerek bir haftalık fermentasyonun sonucunda da sizler için kullanıma hazır olacaktır. Ve e, bu suyu ne yapacağız? Kapağını da kapattıktan sonra güneş görmeyen bir noktaya koyarak yaklaşık bir hafta bekleyeceğiz. Bir haftanın sonunda ısırgan suyumuz bahçemiz için hazır arkadaşlar.